82'yi 8'e böleceğiz. Bölünen sayının en büyük basamağı olan onlar basamağıyla başlıyoruz işlem yapmaya. 8'de 8 bir defa var. Burada çarpma işlemi yapıyoruz. 8 kere 1 8. Çıkarma yaptık 0. Yukarıdan 2'yi indiriyoruz. 2'de 8 var mı? Yok. Yukarıdan indirdiğimiz sayıda bölen sayı yoksa bölüm kısmına 0 yazıyoruz. 60'ı 3'e bölelim. 6'da 3 2 defa var. 2 kere 3 6. Çıkarma yaptık 0. Yukarıdan 0'ı indirdik. Yukarıdan indirdiğimiz sayıda bölen sayımız var mı? Yok. Bölüm kısmına 0 yazıyoruz. 7'de 7 bir defa var. 1 kere 7 7. Yukarıdan 4'ü indirdik. Yukarıdan indirdiğimiz sayıda 4'te 7 var mı? Yok. Bölüm kısmına 0 yazıyoruz. 7'nin içinde 5 bir defa var. 1 kere 5 5. Çıkarmamızı yaptık 2. 6'yı yukarıdan indirdik. Artık burası 26. 26'da 5 5 defa var. 5 kere 5 25. Çıkarmamızı yaptık. Kalan 1. 1'de 5 yok. Bölüm kısmına neden 0 yazmadık diyen çocuklar için, bunu soran çocuklar için şunu diyeceğiz. 1'i biz yukarıdan mı indirdik? Hayır. Çıkarma sonucunda bulduk. Eğer yukarıdan indirdiğimiz sayıda bölen sayı yoksa 0 yazıyoruz. Çıkarma sonucunda değil.